Çınar Efe. Evet, binmek ister misin motora? He?
Motora binmek ister misin? Gel. Gel bakalım.
Hakkari otuz dördüncü Hudut Tugay Komutanlığı, Şemdinli altıncı Hudut Taburu Komutanlığı sorumluluk sahasında bulunduğu aracın yoldan çıkarak yuvarlanması neticesinde iki bin yirmi yılında şehit düşen piyade uzman çavuş Furkan Erbil'in yedi yaşındaki oğlu Çınar Erbil için Kastamonu'da sünnet töreni düzenlendi. Çınar için Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı ile Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü tarafından özel konvoy düzenlendi. Evinden dualar eşliğinde çıkartılan Çınar Erbil, davul zurna eşliğinde bir süre çifte telli oynandı. Çınar Erbil daha sonra ilahiler ve dualar eşliğinde evinin önünde sünnet arabasına bindirildi.
Tamam paşa. Buna da bas. Bak şunları bas. Bas. Bas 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 bas. Bas ya bir alkış.
Sevdim seni mavi duman, canan diyeceğim.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Peygamber Efendimiz ve Hazreti İbrahim Peygamberimizin sünnetine uyarak evlatlarını sünnet ettiren bu ailenin her türlü sayını meşkur, zemplerini mağfur, amellerini makbul, ticaretlerini ticareten tebur, din ve dünyalarını mamur eyle. Amin. Ahirete irtihal etmiş olan bütün ölmüşlerine rahmet eyle Allah'ım. Amin.
Çınar, kendisi için özel olarak süslenmiş ve Türk bayraklarıyla donatılmış jandarma ve polis araçlarıyla sirenler eşliğinde şehir turu attı. Çınar, Hazreti Pir Şeyh Şabani Veli Hazretlerinin türbesine getirildi. Burada okunan Kur'an-ı Kerim tilaveti ve yapılan duanın ardından Kuzey Kent Mahallesi'ndeki düğün salonuna götürüldü. Çınar'la yakından ilgilenen jandarma ve polis ekipleri sünnet hediyesi vermeyi de ihmal etmedi. Büyük mutluluk yaşadıklarını ifade eden Şehit Furkan Erbil'in babası Kaya Erbil, hem hüzünlüyüm hem de neşeliyim. Nasıl konuşacağımı bilemiyorum. Allah nasip ederse Hazreti Pir'e dua etmeye git. Çevre yolundan tekrar düğün salonuna geldik. Emniyet, jandarma, eşimiz, dostumuz, herkes bu mutlu günümüzde yanımızda oldu ve bizlere katıldı, dedi.
Torunum Çınar Efe'nin e, sünnet merasimi var bugün, düğünü. Hem hüzünlüyüm hem neşeliyim.
Kelimeleri nasıl bağlayacağımı da bilemiyorum. Allah nasip ederse biraz sonra işte buradan Hazreti Pir'e dua etmeye gideceğiz. Oradan çevre yolundan doğru tekrar düğün salonuna geleceğiz. İşte emniyet, jandarma, bütün eş dost, herkes bize e, katıldı. Bizi şereflendirdiler. Çok mutluyum, çok gururluyum.
Şehit uzman çavuş Furkan Erbil'in annesi Sebahat Erbil ise şöyle dedi.
Oğlum e, Hakkari Aktütün'de şehit düştü. E, torunum Çınar Efe'nin bugün e, mutlu günü. Hem hüzünlüyüm, hem çok mutluyum, hem gururluyum. Şerefli bir mertebe ama acısı da çok büyük. Bugün mutlu günümüz. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Zaman zaman duygusal anların yaşandığı törende minik Çınar davetlilerle çifte telli oynayarak mutlu günün tadını çıkarttı.